Bugün size depresyon nedir ondan bahsedeceğim. Depresyon sürekli ilgi kaybı, üzüntü ve isteksizlikle kendini gösteren bir duygu durum bozukluğudur. Ancak bu kendini kötü hissetme, neşesiz hissetme gibi günlük yaşadığımız depresif ruh halleriyle karıştırılmamalıdır. Her insan hayatının belli dönemlerinde kendini kötü hissedebilir, isteksiz hissedebilir. Ancak geçici bir hal aldığında biz buna depresyon demiyoruz. Depresyon teşhisinin konulması için kişinin en az iki hafta süreyle sürekli olarak kendini mutsuz, halsiz, isteksiz, ilgi kaybı, anlamsızlık, boşluk duygusu içerisinde bir ruh haline sahip olmasıyla ilgilidir. Ve bu ruh halinin düzelmemesi sonucunda biz depresyon teşhisi koyarız. Depresyonda kişi mutlaka psikiyatrik tedavi görmelidir. Yani hem ilaç tedavisi hem psikoterapi tedavisi almalıdır. Depresyonun iki çeşidi vardır. Majör depresyon ve distimi diye. Majör depresyon genellikle ataklar şeklinde kendini gösterir. Gelen atak en az birkaç ay kendini gösterirken daha sonrasında normal ruh hali devreye girer. Ancak bu döngü senede bir iki kez ya da birkaç senede bir kişinin karşısına çıkabilir. Distimi dediğimiz depresyonda da sürekli olarak depresif hissetmek söz konusudur. Yani ataklar şeklinde değil, sürekli olarak kişi yıllar içerisinde hiç normal bir mut haline gelmeden kendini depresif hisseder.